Annem, Arife, Hatice hanım, hoş geldiniz. Sağ ol, hoş bulduk. Annenle annem ne ikram edeyim? Yok, biz yedik. Zaten yemesek de içimiz almıyor. Al benden de o kadar. Şimdik buluşmamızın sebebi belli. E, e, evet. O Türküler albümden çıkacak. Hatice. Ablam lafı dolandırmaya gerek yok ki. Size i̇şte yengem günaydınlar. Mahir. Yenge vallahi on numara mekan bulmuşsunuz. Buranın kahvaltısı çok iyidir. Oğlum öğlen oldu ne kahvaltısı? İşte ben öğlen de buraya kahvaltıya geliyorum. Gece bile buraya geliyorum ya öyle kral mekan. Değil mi Harife? Ece nerede? Şimdi Hüsnü anneciğim, e, Hatice Hanım'ın isteklerine karşı... ...ben de bir profesyonel olarak bir türküyle karşılık vermek isterim. Allah'ın aşkına. Battal! Hımm! R üzeri çok zor dönemem artık. Hımm! <laughs> rahatsız olmayın. Ne dedim de Hatice'm bana darıldı... <laughs> Senden sonra bir sarışına bakmadım. Hörele yol oldum yoldaş oldum. Zerrene Var mı? Var mı ayıp? Mursiye çıktım ban oldum. Ban oldum. Bam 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 bam. Dert. Bam, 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 Dert. Ne dedim de? Hırtlağın patlas, hırtlağın patlas. Bana darıldım.